8 Eylül günü Kırşehir'de düzenlenen Teröre Lanet Bayrağa Saygı eylemleri sırasında Gül Kitabevi yüzlerce kişinin saldırısına uğramış ve yakılmıştı. Olayın ardından geçtiğimiz günlerde kitabevinin yakılma görüntüleri medyaya yansımıştı. Görüntülerin ortaya çıkmasının ardından Gül Kitabevi'nin sahiplerinden Sait Akıllı açıklamalarda bulundu. Yanan kitabevinin üst kat arka camından içeride bulunanları tahliye ederek canlarını kurtardıklarını ifade eden Akıllı, polisin saldırıyı önleme çabası yoktu dedi.
Olayların başlamasında, devamında hiçbir şekilde burada görüntülerde sabittir bu. Görüleceği üzere hiçbir şekilde resmi polis bu anlamda göstericiler ve saldırganları önlemeye çalışma gibi bir çaba yok. O esnada birkaç sivil polis var. Onların da ne kadar olayları önlemeye çalıştığı ya da yapabildikleri ortada.
Medyada yer alan haberlere göre saldırganların alkollü olduğu yönünde herhangi bir belirti var mıydı sorusu üzerine Sait Akıllı, farklı farklı yerlerde bir takım iş yerlerinin tahrip edilmesi ve yakılması aslında sistemli, organize bir iş olduğunu da gösteriyor diye konuştu.
Yani o gün bizim iş yerimiz yakıldıktan sonra olaylar devam ediyor. Yani gece yarısına kadar olaylar devam ediyor. Farklı farklı noktalarda iş yerleri tahrip ediliyor. Bunlardan 4 tanesi de yakılıyor. Yani tamam, burada hadi gafil avlandınız, önlem alamadınız. Emniyet güçleri açısından söylüyorum. Peki neden bundan sonraki olaylarda devam etti? Bundan sonra devam eden o gece yarısına kadar süren olaylarda neden bu kadar çok iş yeri tahrip edildi? Neden bunları engelleyemediniz? Ve farklı farklı yerlerde bir takım iş yerlerinin tahrip edilmesi ve yakılması aslında sistemli, organize bir iş olduğunu da gösteriyor.